Nihat Hocam merhabalar. Bugün değerli ses sanatçısı Hülya Polat'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Hocamıza ne sormak istersiniz?
Aslında tam zamanı e, hocamıza iki şey sormak istiyorum müsaadeniz olursa. E, mesela ben çocukluğumda büyüklerimizden, babaannelerimizden hep duyardım kendi aralarında konuşurlarken. Kıyamete yakın işte binalar artacak, zinalar artacak, işte e, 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 ecüc becüc bir şeyler dünyaya gelecek, Mehdi gelecek, işte peygamberler dirilecek, dünyaya inecek ve kıyamet ondan sonra kopacak. Ve bir de e, İslamiyet'i e, layıkınca yaşamayan insanlar çoğalacak. Böyle söylerlerdi. Şimdi baktığım zaman e, binalardan gökyüzü görünmüyor. Her yer bina. Artık bu e, büyük şehirlerden ibaret değil. Her yer için geçerli. E, zina suç olmaktan, yasalardan bile çıktı, kaldırıldı. E, o hala dinimizde suç ama bana göre. E, acaba kıyamete çok mu yaklaştık? Bütün bu emareler var. Bir Mehdi kaldı gelmedi. Hani o da gelirse tam olacak. Hani kıyamete yaklaştık mı hocam? Ben onu e, öğrenmek istiyorum.
<laughs> Güzel. Hülya Hanım'a teşekkür ediyorum. Hülya Hanım da çok şey de biliyor yani böyle. İşte bazı ön yargılar var ya hani efendim bilmezler. Biliyorlar, niye bilmesinler? Siz biliyorsanız onlar da biliyorlar. Ee, kıyamet yaklaştıkça zina bina çoğalacak. Doğru demiş. Doğru diyor. on beş yirmi katlı binalar çoğaldı. Ee, hatta hadiste diyor ki bu işi bilmeyenler bina yapacak. Bina yapmada yarışacaklar. Bina yapmakta yarışacaklar, çoğaltacaklar. Efendim baldırı çıplaklar diyor ya. Peygamberimiz bu işi bilmeyen, uzman olmayanları kastediyor yani. Çoğalacak. Efendim Yecüc Mecüc, Dabbetül Arz, batıdan doğan büyük şeyler, e, yere batmalar falan gibi olaylar olacak. Yeşillenmemiş olan Mekke, Medine yeşillenecek. Şimdi müthiş bir yeşillenme var orada. Kendi kendine yağmurlar çoğalacak diyor. Tabii biz bazen söylüyoruz kıyamet alametleri. Kıyamet yakındır. Dünyanın giden ömrüne göre kalan ömrünü hesap ettiğimizde Peygamberimiz ben ikindi sonrasının gibiyim diyor. Bir günün yirmi dört saatin ikindi sonrası gibi. Yani şöyle diyebilir miyiz? Kıyametin, kıyamet Ee, ikindi sonrasıyla akşam arası iki saattir diyelim. Ee, yirmi dört saatse yani e, hayli süre az kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı. Ee, Allah kıyameti görmeyi nasip etmesin bize. Kıyametin dehşetini görmesi, görmeyelim. Yok oluşun. Ama dirilmeyi yaşayacağız. Daha mahal çaresi yok. Herkes kıyametten sonra dirilmeyi yaşayacak. Allah bizi onlardan eylemesin. Ee, Mehdi, Mesih nüzulü, Hazreti İsa nüzulü ve İslam'la hükmetmesi, e, Mehdi'nin olması, Hazreti İsa ile Mehdi'nin birleşip büyük bir Armageddon falan diyorlar ona. Büyük bir nihai savaşın olması ve o savaşın Orta Doğu'da olması ve Müslümanların mutlak galibiyetiyle sonuçlanacak bir akıbet Müslümanları bekliyor. Hocam olacak mı? Evet hocam, hocam olacak diyorsunuz. Evet olacak. Hazreti Muhammed ne dediyse, dediyse oldu, ne dediyse olacak ileride. Müslümanlar bütün yeryüzüne hakim olacaklar. Zamanı gelince bundan hiçbir endişeniz olmasın. Biz görmeyeceğiz bunu. Elbet görmeyeceğiz. İlerideki yıllarda olacak ama olacak bu. Dünyanın tek süper gücü Müslümanlar olacak ileride.
Nihat Hocam merhabalar. Bugün değerli sanatçı Özlem Balcı ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ne sormak istersiniz hocamıza?
Ee, öncelikle Nihat Hatipoğlu hocama çok sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ee, benim sormak istediğim şey, e, hocam, e, bir Müslüman kardeşimiz başka bir e, Müslüman kardeşinin mahrem görüntülerini sosyal medyada veya diğer mecralarda hakkına girerek, kul hakkına girerek paylaşırsa, e, bunun cezası dinen nedir? Caiz midir? Ya da bunun cezasını e, ahirette mi çeker, bu dünyada mı çeker? Veya bunun cezasını bizler verirsek biz de onun kadar günahkar olur muyuz? Teşekkür ederim.
Yani mesela bir insanın mahrem bir hayatına dair, özel hayatına dair bir şey var. Ee, bir insana. Aynı insanda da o insanın böyle bir mahrem görüntüsü var. Ee, biri çirkeflik yaptı, ahlaksızlık yaptı, e, onursuzluk yaptı. Birinin özel hayatına dair bir şey paylaştı. <clears throat> Karşıdakinin aynı şekilde onu paylaşması dinen caiz değildir. Hocam ama iğrenç bir insan, pislik kokan bir şey yaptı. O pisliğin karşılığını dünyada da verecek, bulacak ama ertelenirse ahirete daha feci verecek. Onun için Allah settardır. Ya settar Allah'ın esmalarından birisidir. Setretmeyi esas kabul ediyor. Onun için Hazreti Peygamber döneminde bir kadının evine giren çıkan belli değil. Sahabe engelleyelim diyorlar. Yani bu kadın hakkında sağda solda konuşalım, bu kadın iffetsiz bir kadındır diye. Sakın ha diyor Peygamber.
Setretmek, örtmek esas olandır. Başkasının mahrem görüntüsü olabilir, konuşmaları olabilir, hayat tarzı olabilir. Ee, insan insanı iyi yönüyle ifade etmesi gerekiyor. Ee, ama toplumda çok fazla güveniyor insanlar, birbirlerine bir şeyler paylaşıyorlar. Bu yazışma olabilir, görüntü olabilir, ee, işte kamera sistemiyle birbirlerine selam konuşuyor olabilirler. Özellikle e, şantajcılar bu dönemde çoğaldı. İnsanların, insanların efendim mahrem görüntülerini elde etmeye çalışıyorlar. Değişik kanallarla bunları değiştirebiliyorlar. Bilim ilerlediği için bu konularda bunları sonra şantaj usulü olarak kullanıyorlar. Bu tür sahtekar grupları mutlaka devlete teslim ediniz. Girerler yirmi sene içeride şöyle bir güzel e, yatarlar. Ondan sonra akılları başına gelir. Örneklere müdahale edilirse şayet başkaları ortaya çıkmaz. Çünkü aileleri perişan ediyorlar. Kadını kandırıyorlar. Genç kızı kandırıyorlar. Bir genç kızın, bir genç evlat, bir genç kız, bir gelin kız, bir damat kandırıyor. O anlık bir gaflete kapılıyor. Ya bir şey yazıyor, ya kamerada bir şey yapıyor veya oturdukları yerde bir şey oluşuyor. Onları temsil etmek, anlatmak uzun uzun bizim işimiz değil. Ama ötekiler bunu tezgahlıyorlar, alıyorlar ve hayatı boyunca başına bela oluyorlar. E, silmemek ve üstlerine gitmek ve devleti haberdar etmek gerekiyor. Bunu yapan herkes e, ahlaksız ve on, ahlakından ve onurundan uzak bir insandır. Ne olursa olsun. Düşmanının dahi yapamazsın. Başka bir dine mensup olan insana dahi bunu yapamazsınız. Haram, iğrenç ve kötü bir şey yapmış olursunuz. Allah settardır. Setretmeye çalışalım. E, bu konuda da evlatlarımızı uyaralım. Kızlarımızı uyaralım. Kızlar çok daha fazla bu tür çetelerin kontrolüne girebiliyorlar. E, aldanabiliyorlar. Erkekleri de ikaz edelim. Onlar da iyi niyetle evlenecek diyelim bir delikanlı veya bir genç kız karşıdakiyle biraz daha samimi olabiliyor. Tecrübesi olmadığı için. Ondan sonra o görüntüleri <clears throat> onun aleyhinde ailesine gönderiyorlar. Şunu yapıyor, bunu yapıyorlar ve başka niyetle kandırmaya çalışıyorlar. Aman ha! Onlara prim vermeyin ve dikkat edin çocuklar. Kimle görüştüğünüzde, nasıl görüştüğünüzde, hangi ortamda görüştüğünüzde dikkat ediniz. Biriyle görüşecekseniz evlenme niyetiyle çağırın konuşun. Çağırın konuşun, görüntü vermeyin sakın. Çünkü onlar başka niyetle kullanabiliyorlar diyorum.